Biliyorsunuz ki Cuma günü on yedi Kasım'da Recep Tayyip Erdoğan Almanya'ya geldi ve kiminle görüştü? Başbakan Scholz ve Cumhurbaşkanı Steinmeier ile görüştü. Şimdi bakalım Alman medyada, Alman basında bununla ilgili ne gibi başlıklar atıldı? N T V öyle bir başlık geçti. Erdoğan hat seine Position in Berlin geändert. Ne diyor? Erdoğan Berlin'de pozisyonunu değiştirdi. Kim bunu diyor? Bir siyaset bilimcisi. Die Zeit nasıl bir başlık atmış? Ein beschämender Besuch. Utanç verici bir ziyaret. İçerik olarak da Scholz tepkili davranmadığı için ve bazı şeyler, orada konuşulan şeyleri şeylere müsaade ettiği için öyle diyelim. Kısa versiyon. R B B yirmi dörtte böyle bir başlık atmış. Scholz und Erdoğan betonen unterschiedliche Positionen zu Israel. Scholz, Başbakanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan kendi pozisyonlarını, farklı pozisyonlarını dile getirdiler Filistin-İsrail Savaşı'yla ilgili. R N D Redaktion Netzwerk Deutschland şöyle bir başlık atmış. Besuch in Berlin. Der Eklat bleibt aus. Büyük tartışma, büyük zıt fikirler konuşması yaşanmadı ki öyle bir beklenti vardı toplumda, meyda, medyada vesaire vesaire olmadı. Bunu yazmışlar. Bu haber Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'ye döndükten sonra yapıldı. B Z. Ne diyor? Kaum zu Hause hetzt Erdoğan gegen Deutschland. Yani eve döner dönmez Erdoğan Almanya'ya karşı kışkırtıyor.